Bu videoda sizlerle birlikte yeni yıl ve Noel'de sıklıkla kullanılan kelimeleri ve fiilleri öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce yıl anlamına gelen kelimeyle başlayalım. Das Jahr. Das Jahr. Bu Almanca'da yıl anlamına gelir. Neues Jahr, Neues Jahr ise yeni yıl anlamındadır. İyi yıllar dilerken Neues Jahr kullanılır ve tabii ki de önüne mutlu anlamına gelen sıfatlar da gelebilir. Das Neujahr, Das Neujahr ise yeni yılın ilk günü anlamına gelen bir kelimedir. Das Silvester, Das Silvester ise yılın son günü anlamına gelir, yani otuz bir Aralık'ı temsil eder. Almanca günlük konuşmada genelde otuz bir Aralık diye bahsedilmez. Bunun yerine Silvester kullanılır. Der Countdown, Der Countdown ise geri sayım anlamına gelir. Bu İngilizcedekiyle aynıdır. Der Feiertag, Der Feiertag ise Almanca'da resmi tatil anlamına gelen bir kelimedir. Das Weihnachten, Das Weihnachten ise Noel anlamına gelir fakat daha çok çoğul ve artikelsiz olarak kullanılır. Bu kelimenin çoğulu da die Weihnachten, die Weihnachten. Der Weihnachtsbaum. Bu ise Noel ağacı anlamına gelen bir kelimedir. Almanca'da Noel ağacı demenin üç farklı yolu vardır. Bunlardan bir tanesini öğrendik. Bir diğeri de Der Tannenbaum. Der Tannenbaum. Bu ise hem çam ağacı hem de Noel ağacı anlamına gelir. Aynı zamanda Der Christbaum yine Almanca'da Noel ağacı anlamına gelir. Noel ağacı satan yerlerde bu üç tanesinden birini görmeniz mümkün. Das Plätzchen. Das Plätzchen ise kurabiye anlamına gelir. Özellikle Noel zamanında ortaya çıkan içi marmelatlı ya da şekilli küçük kurabiyelere Plätzchen adı verilir.
Noel zamanı marketlerde görebileceğiniz bir diğer kurabiye çeşidi ise der Lebkuchen. Der Lebkuchen. Bu birebir çevrildiği zaman zencefilli çörek ya da zencefilli kurabiye anlamına gelir. Tabii ki de bunun içerisinde zencefilin yanı sıra farklı baharatlar ve genelde de bal bulunur. Das Geschenk. Das Geschenk. Bu ise Almanca'da hediye anlamına gelen bir kelimedir. Schenken. Schenken ise hediye etmek anlamına gelen bir fiildir. Feiern. Feiern ise kutlamak anlamına gelir. Schmücken. Schmücken süslemek, dekore etmek anlamlarına gelen Almanca bir fiildir. Eğer yılbaşı ağacını ya da Noel ağacını süslüyorsanız o zaman bu fiili kullanabilirsiniz. Noel'de ya da yeni yılda kullanılabilecek önemli kelimeleri öğrendik. Şimdi gelelim bunlarla kurulabilecek ve günlük hayatta sıklıkla duyabileceğimiz bazı cümlelere. Frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr. Bu Almanca'da iyi seneler ya da mutlu yıllar anlamına gelir. Fakat buradaki mutlu yıllar doğum günü kutlamak için değil, yeni yılı kutlamak içindir. Bir diğer örneğimiz Ich habe euch Plätzchen mitgebracht. Ich habe euch Plätzchen mitgebracht. Bu ise size kurabiye getirdim anlamına gelen bir cümledir. Mitbringen ise getirmek ya da yanında getirmek anlamlarına gelen ayrılabilen bir fiildir. Bir diğer örneğimiz Hast du den Weihnachtsbaum geschmückt? Bu ise Noel ağacını süsledin mi anlamına gelen bir cümledir. Noel'i kutlayan arkadaşlarınıza mutlu Noeller demek için Frohe Weihnachten, Frohe Weihnachten kalıbını kullanabilirsiniz. Eğer bu kalıbı kullanmak istemiyorsanız yine aynı anlama gelen Fröhliche Weihnachten, Fröhliche Weihnachten kalıbını da kullanabilirsiniz. einunddreißigster Dezember ist kein Feiertag. einunddreißigster Dezember ist kein Feiertag. Bu ise otuz bir Aralık resmi tatil değil anlamına gelen bir cümledir. Was hast du ihr geschenkt? Was hast du ihr geschenkt? Bu cümle ona ne hediye ettin anlamına gelir. Burada ona olarak bahsettiğimiz kişi kadın.
Danke für das Geschenk. Danke für das Geschenk. Bu cümle ise hediye için teşekkürler anlamına gelen bir cümledir. Biri size hediye aldığında bu şekilde teşekkür edebilirsiniz. Tabii ki de teşekkür etmenin birçok farklı yolu var. Fakat bu hediye aldığınızda kullanabileceğiniz en basit kalıplardan biri. Der Countdown beginnt. Der Countdown beginnt. Bu ise geri sayım başlıyor anlamına gelen bir cümledir. Bu videoda sizlerle birlikte yeni yılda ya da Noel'de kullanılabilecek, karşınıza çıkabilecek kelimeleri ve cümleleri öğrendik. Restoran fiilleri ve cümlelerini öğrenmek için sağ köşedeki karta tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.